Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün son sipariş oyununu oynayacağız. Gördüğünüz gibi karakterlerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna giriyoruz. Aha işte geldim. Aa, Gita, Pami, Maviş. Ay arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çalıyordu, bir bakmam gerek.
Kanka sen bak bak.
Ben de bakayım.
Ne diyorsun? Aman aman, bir şeyler söylüyor. Ha, pizza mı? Tamam. Var bizim pizza. Tamam dur yiyeceğim. Tamam getiriyorum efendim. Hoşçakalın. Arkadaşlar benim hemen pizza yapmam gerekiyor. Sipariş geldi.
Kanka o zaman yapalım, ne duruyoruz? Hadi.
Ha, attım açıldı.
Bir dakika durun.
Al.
Buse dur.
Ne oldu?
Lan biz pizza yapmayı bilmiyoruz ki.
Kanka burada gösteriyor bak. Pizza zaten yapılmış. Şuradan alacağım. Şunun içine atacağım.
Bu kadar diyorsun.
Kanka mis gibi de koktu ya. Bunu biz mi yesek?
Kanka benim de canım istedi. Bocuk sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Kanka etrafı süpürüyorum, toparlayalım ya.
Kanka saçmalama, bizim işimiz etraf süpürmek değil. Şuradan pizzayı al şuraya koy.
Tamam kanka pardon.
Allah Allah. Aynı zamanda da bu mağazanın müdürüyüm.
Tamam ya.
O yüzden size sahip çıkıyorum. Hadi bakalım. Pami yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Aferin kanka. Maviş yaptın mı?
Yaptım tabii ki kanka.
Ha, Bocuk yaptın mı?
Kanka bu elimden düşüyor benim ya.
Kanka şuraya hizalı at içeri. Gönder.
Bir tane.
Ha, aferin.
Ana.
Gita.
Düştü.
Efendim kanka.
Yaptın mı kanka?
Sanırım yaptım.
Ay aferin.
Ya bu pis pis oldu.
Tamam. Herkes aldı mı? Pizzaları aldınız mı?
Aldık komutanım.
Ben aldım.
Tamam. Bocuk pişirdi mi pizzanı?
Kanka bu düştü pis oldu, bir şey olur mu?
Kanka nasıl düştü? Aldı mı? Pişti mi?
Pişti pişti bak nasıl.
Ha tamam güzel. Hadi gidelim. Gelin benimle. Çabuk.
Tamam.
Buyurun.
Come on.
Kapı açılıyor bu. Şeye binin gelin. Gelin bakayım ha. Aferin bak. Pami bekle kanka. Bocuk.
Bekliyorum.
Allah aşkına şuradan binsene şeye motoya.
Efe, bindim bindim tamam kanka.
Ha, hadi gidiyoruz.
O pizzanın
Lan kimsenin motoru...
Aa, kanka çarpıştık.
Hiç kimsenin motoru görünmüyor kanka.
Gel bakayım.
Evet ama çarpışabiliyoruz.
Evet.
Bakın işte sipariş bu evden geldi. Gördüğünüz gibi yukarıda bir göz işareti var ve bayağı büyük bir ev.
Oo. Bu Illuminati, Illuminati.
Hadi gelin gelin. Anam. Aa, oradan bizi gördü adam. Hadi gelin bırakalım siparişi. Ding dong. Pizzacı.
Kanka girmesek mi, bu adam pencereden güldü manyak manyak.
Kanka yok yok, kapıyı açtı bizi. Pizzayı bırakıp gideyiz. Dur bakayım. Aa, etrafta kimse... Lan o ne? Lan kapı kilitlendi ya. Aman da.
Ha, beklediğim de buydu. Aha.
Aman da ben ne diyeyim ya. Aman da aman.
Ha gel televizyon var, gel televizyon izleyelim. Netflix'ten bir şey açalım.
Ha, izle izle gelir şimdi. Adam nerede? Adam burada bir yerde olmalı. Efendim?
Adam gibi adam.
Efendim sipariş... Aa efendim! Siparişlerinizi getirdik Efendim ne yapıyorsunuz? Kanka kafama vurdu.
Oha beni hapis etti. Hapis etti beni, kurtarın.
Kanka gel gel yukarıdan çıkacaksın gel. Kanka neredesin? Tövbe ya.
Pamir kurtar beni Pamir.
Yok öyle bir şey, tanımıyorum sizi.
Ya kanka beynini kullansana gel diyorum sana. Çık şuradan.
Ha, aa, oh!
Çık.
Nasıl?
Heh.
Oha beynimi kullanamamışım.
Gel kankacığım. Madem o. Aa deli manyak oldu bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl da gidiyor geziyor bu arada. Burada ne var? Aa peynir. Peyniri severim aldım.
Alalım peyniri, ne yapacağız?
Peyniri ne yapacağız? İşte buradaki bulmacayı çözüyoruz.
Ya yersiniz.
Bulmaca iyidir. Bakın mesela burada ne varmış? Aman da aman. Aman da aman ne aldım? Aa geçiyor adam. Kanka.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Geziyorum ya. Ev çok güzelmiş.
İyi.
Beyefendi de çok iyi ağırlıyor bizi, sağ olsun.
İyi gezmeler. Diğer arkadaşlarımız nerede acaba?
Kanka ben buradayım.
Allah aşkına kapıdaki kim? Kapıda.
Benim kanka gelemiyorum ben.
Kanka delirdin mi? Bassana zile.
Bence pizzayı yapmadı.
Basıyorum kanka.
Kanka pizzayı yapmadığı için gelemiyor böcük.
Ya Allah'ım böcük ya.
Ana.
Bin geri git ya böcük ya.
<laughs>
Tamam geliyorum kanka, geliyorum ya.
Kapıda öylece bakıyor ya.
Bekleyin beni.
He kankayı bekleriz.
Kanka ben
Ay.
Aa.
kürek buldum, acaba ne işe yarıyor ya? Buse.
Kanka bilmiyorum. Öğreneceğiz. Bakın burada bir şey var. Buraya bir kitap gelecek.
Kitap gelecek. Peynir koysam oraya.
Aa burada da bir şey var. Bu ne? Aa açtım lan. Aa!
Ne oldu?
Terbiyesiz beni gebertti. Geliyorum. Geliyorum bekleyin arkadaşlarım. Canlıyım ciğerliyim.
Oy oy ölüyorum ölüyorum. Buya buya gel buya.
Bu ya dur bir dakika şunu bir çalayım da.
Öldüm.
Ha, şuradan ben müzikimi yapayım. Gerisine de kimse karışamaz. Ha yapmışım tamam. Nice güzel.
Vay, İngilizce biliyor ya bu.
Aa kanka gene öldüm lan. Oğlum bu adam bana mı kafayı taktı?
Büyük ihtimal kanka.
Hayır yani beni böyle tutamaz.
Ne hakkı mı yok?
Beni böyle tutamazsınız. Yıldızlar bile tutamaz diye bir şarkı mı vardı? Neyse Pami neredesin kanka?
Kanka bir tane anahtar buldum mavi.
Ne?
Mavi işim mavilendim. Gel gel Gito buradan. Gito. Gito, Gito yakalanacağım Gito ya. Gelsene hemen. Arkadaşlarım yüzünden ölüyorum.
Aa mavi anahtarı ben aldım.
Ha, alırsın tabii. Alırsın ben öldüm orada.
Kırmızı anahtar var arkadaşlar, gerekiyor.
Kırmızı balık gölde. İşte aldım. Mavi anahtar şeyde. Şurada.
Nerede kanka mavi anahtar?
Kanka sen neredesin ya? Gito mavi burada kapı. Gito geliyor.
Kanka ben şu adamdan kaçmaya çalışıyorum.
Gito adam geliyor. Git adam. Adam. Adam mısın? Gitsene. Bak Pami hemen gitmiş lan.
Kaçtım.
Nereye gitmiş ya Pamir?
Kanka beklesene orada.
Bekliyorum burada.
Bak deli manyak geliyor. Bayağı zorluyor beni. Ama benim sınırlarım yoktur bilmez. Kafasına bir geçireceğim. Evet.
Şurayı bir vuracaksın kafaya.
Öncelikle şunu şöyle koyuyoruz. Dur olmadı. Böyle koyduk. Şunu aldık. Bunu da şöyle üstüne. Ay olmadı. Şöyle bir üstüne.
Ha, oldu sayılır. Şurası açılsa ha açıldı. Şimdi çıktım.
Hah gel.
Şimdi gidiyorum.
Geliyorsun. Geliyorum benle bu yo.
Geliyorum da Gito yok. Gito.
Kanka beni takip ediyor bu. Ay.
Gito'cum ya. Aa, arkadaşlar zamanlıymış. Zamanlı olduğu için koş hayır.
Allah kahretsin.
Aa, Pami giremedi.
Geçemedim.
Ne yapacağız? Nedir bu?
Bekleyeceğim beni.
Asansör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa. Saymayı biliyormuşum. Bunlar ne? Bu ne lan? Aa, Pami'nin kafasına atabilirim.
He aynen. Benim kafaya at zaten, tamam mı?
Aa, kanka şuraya atacağız galiba.
Asla.
Atamadım. Daha yakından deneme. Heh. Evet. Tabii ki de oldu.
Lan attım da ki.
Lan ne oluyor? Heh. Aa, burada bir şeyler içmiş. Hiç bana haber vermeden gitmiş içmiş bir şeyler. Şunu açalım.
Sana mı haber verecekti ya?
5, 7, 7. Kanka 5, 7, 7.
5 3 3.
5, 7, 7 kanka sen yanlış bildin. Dur kanka 5, 7, 7.
Ulan ben kendiminkini unuttum.
İşte açıldı. Nereye gideceğim, aşağı mı? Bastım gidiyorum. Görüşürüz Pami. Git o gel.
Görüşürüz.
Maviş, bocuk. Aa, tek başıma kaldım. Burası da neresi böyle? Bunlar ne?
Çilek, ben merdivendeyim.
Hangi merdiven kanka? Ben nerelere geldim burada? Allah bu ne oğlum? Oraya nasıl atlayacağım? Tövbe. Bakalım bir. Deneme. Deneme. Aa, şunu mu açacağım? Kanka bir şey açacağız galiba. Ne kadar da zekalıyım ya. Nereden açacağız? Pami.
Burada, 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 burada.
Kanka oldu yoktu.
Açtın mı bunu?
Buna mı? Aa. O kapağın arkasındaymış.
Lan ayağım kaydı, öldüm ya.
Allah! Oğlum gene öldüm. Kendi uçurmuyor mu?
Ayağım kaydı.
Kendi uçurmuyor mu bu?
Uçuruyor çalıştırınca.
Hop tamam anladım. Gene de hoplamak gerekiyormuş. Beleşe, beleşe yok.
Evet tabii yani.
Allah! Ya Rabbim.
Kötü oyuncusun, kötü.
Kankacığım geliyorum, lütfen bekler misin?
Tabii bekliyorum. Ben bekliyorum. Oyunu bitirerek bekliyorum seni.
Geldim. Geldim kankacığım.
Neredesin kankacığım? Gel kankacığım buraya.
Aa, burada bir şey var kanka, bu ne? Aa kanka.
Gel kankacığım.
Kanka bu ne? Ayakla elleriyle yürüyor kanka. Delirmiş bu.
Niye?
Kanka buradan şuraya mı atlıyorum? Allah!
Evet evet.
Atladım. Şimdi bunu alıyorum. Aa, pizza şeyi. Nerede lan bu? Kanka canavar ne?
Üstündesin.
Ha? At! Vur! Aa! İmdat! İmdat! Git buradan! Canavar! Aa, geçemiyor buradan. Aferin sana, geçemezsin. Aa, nasıl patlattım? Patlattım kanka onu. İyi yaptın mı?
Sen var ya fecisin. Bir de küçük pıtırcık bir şeysin ya, daha etkili oluyor böyle.
Evet ya, küçüğüm ya. Nereden gideceğiz? Ay şurası yeşil yanmış. Buradan gidebiliriz. Canım benim. Canım arkadaşlarım nerede acaba ya? Ay ay. Canım arkadaşlarımı özledim ya.
Ah ah. Şu an acaba ne yapıyorlar kim bilir?
Kim bilir? Ben Bilmem.
Eşim bilir.
Kanka nereden gideceğiz? Allah.
Kankacığım sen doğ bakayım, neredesin? Şuradaki fişi aldın mı?
Aa yo. Hah.
Bak burada fiş var.
Niye takacağım bunu?
Bak baktığım yere.
Sana.
Bak.
Ha pardon. Buradan şu tarafa.
Tövbe. Tövbe tövbe ya.
Aa!
Hak ettin, hak ettin.
Kanka. Tam dur ya. Tam ya. Oyun ciddiye alınmalıdır. Oyunlar her zaman ciddiye alınmalıdır da bu beni zorluyor. Bu fişle yürümek. Hah buraya taktık. Ne oldu acaba?
Bak yukarı çıkabileceğin bir şey açıldı.
Aa, evet. Bu şarj olmuş. Geldim. Allah gidelim hadi. Hadi gidelim buradan.
Nasıl, ne yapacağız lan buradan? Ha burayaymış. Sonra buraya.
Şuradan da hoppalak atladık. Hoppalak.
Nereye? Nereye? Neredesin sen ya?
Kankacığım oradan merdiveni atla.
Ha sen yukarı çıkmışsın. Ben senin o kadar iyi olduğunu düşünmedim.
Ne? İyi olduğumu düşünmedin mi? Kanka bunu bir hakaret sayayım. Bu kapı açılsana.
Açtım bile.
Ha. Allah Allah açılmadı. Aa top var. Kanka gel top oynayak.
Gel hadi.
Hadi top. Top. Attım. Köpüş. Topu tut köpüş. Köpüş topu tut. Tutsana lan topu. Aman bu köpüş. Ne yapıyor ya? Kanka buraya mı kalacağız?
Aa gel gel. Onu boş ver, bak burada ne var? Kaz kaz.
Dur kazıyorum dur dur. Aa bu da ne böyle? Bakayım. Aa kanka. Kanka. Kanka bizim oradaki Hamdullah bu. Hamdullah.
Hamdullah biraz uyuyakalmış.
Hamdullah ne oldu sana ya? Ay ayağını kopardım Hamdullah'ın.
Aha, saygı yok.
Köpüş al. Lan köpüş verdim ya. Verdim ya, sen nasıl köpeksin ya? Köpüşlerin köpüşü. Al şunu. Al git. Yürü git. Al sana top da verdim oynamıyorsun. Ha ne oldu şimdi onu alınca? Onu alınca her şey normal. Aa kitap aldım. Kitabı ne yapacağız? Kütüphaneye hadi gel.
Ben o okuyacağız.
Okuruz kanka bir ara.
Böcük abi hala kapıda.
Böcük abi kapı dinleme Böcük abi.
Topulan diyorum kanka size.
Kanka git şeyi yap da gelsene. Tövbe ya. Asıl Gito nerede?
Tamam geldim ya.
Anam kapı açıldı. Koyunca kapı açıldı. Gito nerede acaba? Gito.
Ana.
Kanka.
Hi.
Ben uğraşıyorum şu anda. Gelmeye çalışıyorum yanınıza.
Aa, aa düştük kanka.
Ha sıkıştım.
Kanka lütfen gelir misin artık?
Ha.
Bak burada kötü durumdayız. Arkadaşlarım burada kötü durumda. Bu ne ya? Aa, kanka.
O kanka.
Pami.
Savaş mı? Birbirimize savaşmayacak mıyız?
Pami. Ha pardon Pami. Al. Al sana.
Ha ha al al. Yeter be.
Yok kanka olmuyor. Gel. Beni takip et.
Gel kardeş.
Aa! Hamdullah'tan bir tane daha var. Hadi gel. Gel bakayım sana ne olacak. Lan ne oldu?
Ben direkt bayıldım.
O niye beni öldürdü? Beni o öldüremez. Öyle bir şey yok. Gel bakayım gel. Tamam yürü git şimdi. Şimdi sen gel. Hop. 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 Ha. Bu tarafta bir tane daha olmalı.
Bak bir...
Anam. Ha. Gel. Lan bir vurmaya Öldürdü beni ya.
Sen kötüsün. Bak şimdi ben nasıl gel lan buraya Hamdul. Hamduş. Hamduş'un kuzeni.
Aa, lan beni bekliyormuş oğlum orada.
De geldiğin gibi tuttu seni.
Dur bekle. Nereye gitti o? Aa, burada. Gel buraya. Gel buraya. Olsun. Al. İşte açıldı kapı. Hadi gidiyoruz kanka.
Hadi kanka sen git. Avans veriyorum sana.
Kankacığım yürü gelsene ya.
Geçersem bana soğuk baklava verecek mi? Ya öldüm senin yüzünden ya.
Kanka daha da bir şey yoksa o soğuk baklava moğuk baklava.
Ha?
Arkadaşlar bu arada bir önceki Maviş'in videosunda söz verdiğim soğuk baklavayı Pami'ye almış bulunmaktayım.
Gerçekten aldı. Gerçekten aldı ve yedim.
Aldım ve yedi. Bayağı da yedi kanka.
Oo, afiyet olsun.
Kanka
Eyvallah abi.
Kanka.
keşke biz de yeseydik.
Evet keşke biz de yeseydik kanka. Bizim haberimiz yok.
Kanka işte ne yapayım? Param o kadar yetti.
Vay be.
Param o kadar oldu ya.
Ulan arkada Hamdullah varmış.
Üçe bölerdik. Dörde bölerdik yani.
Kanka yok. 5 tanesini birden Pami yedi.
<laughs> O detayı da vermeseydin keşke de.
Ana.
Ya öldüm.
İnsanlar acıkabiliyor.
Kanka kaç günlük açlık bu?
5 tane de yenmez ya.
Sen öyle deyince bir gün yemek yemedim.
Aynen ya. Beş tane de yenmez.
Bocuk abi.
Efendim kanka.
Kanka gelemedim bir daha. Bir kere sana al da soğuk baklava yiyek.
Tamam kanka alayım ayıp ediyorsun Allah Allah.
Baklava at ya. Hah.
Kanka, he, kanka bir şey diyeceğim.
Hah.
Soğuk baklava kötü kötü.
Nasıl kötü ya?
Hayır kanka güzelmiş, ben sevdim.
Öyle mi?
Evet ben sevdim kanka.
Tamam.
Şunu arkadaşlar bu arkadaşımıza veriyoruz, verdik. Şimdi geri mi döneceğim ben? Aa, burası açıldı. İşte aşağı iniyoruz. Benim hiçbir arkadaşım yok. Yanımda yok. Yoklar yanımda.
Ben aynı yerde 5. ölüşüm olduğu için.
Yanımda yoklar ya.
Aynen ya.
Böyle bir şey olamaz.
Acaba sen nerede ölüyorsun?
Aa, ben neredeyim ya?
Pizza yaparken mi?
Ben geldiğim şeyden içeriye tekrar giydim. Şimdi ne yapacağım? Aa, kanka ben sarı anahtarı aldım. Unuttum, o kadar yol geldim ki.
Kanka sarı anahtarın yerini biliyorum ben.
Nerede kanka, göstersene.
Bir tane merdiven bulacaksın orada üstüye çık göreceksin.
Kanka ben seni görmek için demiştim ya.
Karşıya atlaman lazım.
Biliyorum nerede olduğunu da. Seni videonun başından beri göremedim.
Aa. Kanka ben şu anda yer altındayım, bu zombilerle kemiklerle savaşıyorum.
Aa, Gito'nun resmi lan. Aa, Gito seni yapmışlar buraya.
<laughs> Neyi gör?
Niye böyle bir şey yapmışlar?
Nasıl lan?
<laughs> Ne resmi gördü acaba?
Bakın arkadaşlar aynı Gito'nun işte böyle poz veriyor hep.
<laughs> Nerede ya?
Nereye geldim ben? Kanka şeyden giy görürsün. Anam bu ne? Lan bu nasıl bir şey oğlum? Sana anam bu nasıl bir şey? Köpek mi bu, nasıl bir şey ya? Örümcek mi köpek mi anlamadım ki.
Biraz daha da şey de, mudası bir şey de.
Ha işte de ay aman da. Ay fare kaçtı. Fare gel. Al, al fare kesin bana bir şey verecek. Hadi getir. Anam Anahtar verdi fare bana. Verdi. Bakalım şimdi ne yapıyoruz? Burası açılmıyor. Ha, şunu alacağız. Alalım. Şunu alıp aa, evet şuraya koyuyoruz.
Geldim, ben de geldim.
Şunu açıyoruz. Kesin burası açıldı. Açılmış. Nasıl da mı açılmış? Çok güzel. Kırmızı anahtarı bilen var mı? Ben hatırlıyorum galiba.
Sen biliyorsun.
Aa, hayır.
Ne oldu bu sefer, neye öldün?
Adama. Adam gibi adama öldüm.
Büyük adam.
Büyük adamla öldüm ben.
Severiz.
Baya büyüktü. Kanka buradan niye bak her seferinde çıkamıyorum ya? Boyum da kısa mı? O yüzden mi oluyor bu? Yeter artık be. Yeter abi.
Aha Böcük abiyi gördüm, heyecanlandım.
Böcük abi girebilmiş mi?
Heyecanlandın mı kanka?
Aa, geliyor.
<laughs>
Böcük abi girdin mi harbiden?
Girdim kanka.
Yemin et.
Yemin ederim girdim kanka. Ya yine yakaladı ya.
Aa, çok şaşırdım. Açıl açıl. Açıl kapı. Ya. Bir yürü git ya. Vallahi da bir yürü git.
Aha ben açtım. Kaan abi neredesin?
Sarı anahtarı açıyorum.
Oh afiyet bal şeker.
Aa, git o yetişmiş be. Oh be sonunda be.
Kanka çok iyi gitmişsiniz siz ha.
Kanka bayağı iyi gittik. Gittik de ne oldu? Gittik de ne oldu? Buradan ne yapacağım ya? Ha, parkur style. Okey. Şunu açayım. Ne oldu ya, açtım. Oo, bir merdiven indi lan. Hop. Ay atlayamadım. Yapamadım. Dur yapacağım ama. Yapamadım yapamayacağım anlamına gelmez. Değil mi kanka?
Ben sana katılıyorum.
Aa, böcek. Aa, böcek değil sevmem pek. Pek hoşlanmam. Nereden? Buradan gidiyoruz. Aa, Pami?
Ha?
Ne yapıyorsun kanka? Aa!
Kanka dona...
Aa, kanka bu ne? Manyak bir şey çıktı.
İşte tam o yüzden bilgisayarım dondu biliyor musun?
Allah'ım ya yapayım ya. Bu nedir ya?
Hareket edemedim birkaç saniye.
Gel kankacığım atla. Kanka hangisi?
Mavi.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Kanka bak hep burada iyi olan nedir? İyi renk nedir?
Mavidir.
İşte sen öyle sandığın için hep de kırmızıya iyilik koyarlar.
Gir kırmızıya, ben maviye gireceğim. Hadi hadi hadi.
Tamam ya, anca beraber kanca beraber.
Hayır hayır tamam, kırmızı kırmızı.
Yok tamam hadi gidelim.
Hayır hayır kırmızı kırmızı.
Yok hadi mavi.
Tamam hadi mavi.
Hemen de kabul etti ya. Gidiyorum al. Aa! Aa! Ay. Kanka ne?
Yumrukla. Kapıyı yumrukla.
Kanka! Kanka Allah cezanı vermesin, bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Açtım.
Oğlum açılmıyor bu.
Vur vur, daha fazla vur.
Aa!
Vur.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oluyordu. Gördünüz mü?
Bura değil.
Bu hiç değil.
O zaman buradan parça alacağız.
Kanka size bir soru sormam lazım. Bu merdiveni ne yapacağım?
Merdiveni yukarıdaki buton.
Bak.
İçin bir kullanma.
Vay kanka süpersin.
Hadi be. Boyum yetmiyor ya. Şimdi crazy geçirmek zorunda mıyım? Boyumu yükselteceğim illa ben.
Neyi?
Aa, kafama geldi.
Aa çıktım lan bir yere.
Ben de çıktım. Kanka suratına yapıştım ya.
<laughs> Vallahi bir. Gel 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 gel. Hadi ya hak.
Hah buradan bak. Hoppa. Açıl. Aa, kanka atış.
Bura nere lan?
Atış yapacağız bakayım. Bak skor 1600 kankacığım. Gördün mü skoru?
Evet.
Nasıl vuracağım? Ha. Aa, kanka ben senden göremiyorum. Nane yedim.
Nasıl ya, ciddi misin?
Yemin ederim nane yedim. Şu an senin arkandan ateş ediyorum kanka.
<laughs> Dur hızlıca bitireyim.
Ya kanka ya. Kankaların kankası ya. Arkadaşlar gelişine sıkıyorum, olursa olur artık. Gördüğüm Pami'den gördüğüm kadarıyla yapmaya çalışıyorum.
Oğlum.
Onu öleceğim. Yürü git. Yok abi yok, olmuyor.
Benim bitti bitti. Al.
Ah Allah'ıma şükür. Tamam bir sıkıntı oldu, tekrar başlıyoruz. Evet.
<laughs>
Şu anda çok daha iyi devam edebiliyorum. Hadi gel. Vurdum ya. Vurdum ben bunu. Abi vuramıyorum. Hah. Hah. Evet. Oluyor. Kurşun aşağıya gidiyor. Çok ayıp. Hadi.
Bitti mi?
Bitmedi kanka. Bitiyor. Bekle. Kanka 100.500 tane bir şey çıktı ya. Yeter artık. Oldu mu lan? Oo kanka skoru bayağı geçmişim.
Ben 2500 yapmışım.
Bayağı geçmişim skoru. Hadi gidelim.
Kandırdım. 2700 yaptım.
Hadi ya. Bin geçmiş. Aa kırmızı bir kapı var. Aman tanrım. Burası neyse ya? Aa şuradan.
Az bak bakayım.
Şuradan bakayım bir. Ay kanka gözükmüyor bir şey.
Gözükmüyor. Nereden gideceğiz? Ha merdiven varmış lan.
Aşağı ineceğiz. Aa dışarısı.
Dışı özgürlük.
Hadi buradan kaçalım. Nereye? Yukarı aşağı yukarı.
İki sene bastım ben.
Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor. Gito geliyor mu?
Kanka silahla ateş ediyorum şu an.
Oo yetişmiş.
Aha yaklaşmış.
Kanka beklesek mi Gito'yu?
Bekleyelim kanka.
Gito! Gito'cum.
Ah kanka neler yaşadım be.
Canım kanka. Canım kanka.
Çok özledim seni abim, öpeyim gel.
Ah, öpme öpme.
Ne oluyor lan? Tamam kanka sakin ol. Şimdi öncelikle Gito'cum bunu çalıştırmamız gerekiyor ama çalıştırmak için gücümüz yok.
Kanka kabloyu takip edelim.
Kanka aşağıda gelin. Benimden gelin. Ya.
Oha kanka ne aşağısı?
Hoplamayın aşağı aşağı buradan merdivenden. Pami geliyor mu?
Kanka ben <laughs> yani siz bilmezsiniz de ben eski elektrikçiyim.
Lan girip açtın mı oğlum hemen?
<laughs>
Hemen açmış. Neyse biz yapalım. Yapmasak olmaz. Devam ediyoruz. Allah! Düşüyordum.
Kanka çok uçlarda hayatı yaşıyoruz şu an.
Vallahi kanka hadi gidiyoruz. Hazırsanız ben basıyorum. Bastım.
Lan sığamadık.
Kanka ben gidiyorum, siz kalın. Allah! Aman diyeyim. Aman diyeyim sakın da düşmeyeyim ha. Çok da güzel gidiyorum.
Kusacağım.
Oo.
Kusacağım.
Manzara efso kefsula. Hadi bakalım nereye gidiyorum acaba?
Oha.
İşte buradan diye kurtuluşuma doğru gitseydim ya. Burada ne işim var? Allah'ım sabırların sabırı. Ne alıyoruz?
Oh.
Bir adam bir şey mi alıyor?
Galiba kazma.
Ha kazma.
Yani sen.
Ah! Ah kanka ne yaptın?
Ne, açıyorum.
Kanka! Allah cezanızı vermeye ya.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum uçtum gittim ya.
<laughs>
Kazma alır elimizde.
Oha altınlara bak.
Ah!
Gel şimdi. Şimdi arkadaşlar ben eski şey olduğum için Indiana
Ya kanka bırak ya, benden öğrendin. Gel.
Jones olduğum için bakın.
<laughs> Gelin.
Gel gel buraya gel. Git o.
Oh, ne?
Geri gel geri.
Git o. Eline aldın mı bunu? Bak.
Aldım.
Şuraya. Böyle yapacağız. Allah! Koşun! Koşun! Aa, evet attım. Hadi bakayım. O da patladı.
Kanka bunu niye yaptık biz anlamadım.
Kanka buraya patlatıyoruz. Kankacığım al oradan. Oraya git ışığa tut.
Oh.
Işık da yansın mı?
Allah.
Buradan da bir patlat. Geri çekil ha. Patlarken.
İnşallah.
Oldu mu? Ha gel.
Ben geldim.
Aşağı iniyoruz. Hop. O suya düştük, ölmedik o yüzden.
Aa kanka bir dinamit daha var.
Ay, aa, yukarıdan bir şey geliyor.
Aynen.
Aman.
Ha bizim adam geldi ya.
Aman bu nasıl bir tip ya?
Hazır gelmişken patlatalım mı?
Aynen kanka bunu patlatsak iyi olur bence. Daha rahat ederiz. Ay alamadım. Alamadım. Yapamadım gene. Hadi. Ay yakalandım. Aa hapse attı lan beni.
Kanka burada doğacaksın.
Dur kankacığım geliyor. Gel bakayım sen. Ha. Şimdi bunu bir yakalım biz. Şurada yaktık mı? Allah. Lan oğlum yeter artık ya. Tekrar aldık. İnşallah bu sefer yapacağız. Hadi lan olmadı. Olmadı. Kanka son anda mı atacaktım?
Kanka kırılmıyor. Ben de yapıyorum.
Kanka ne kırılması, adamı atacağım.
Adamı mı patlatacağız biz?
Evet.
Kanka ben kapıyı patlatmaya çalışıyorum.
Tamamdır başlıyorum. Hadi bu sefer olacak. Hadi bu sefer yapacağız. Evet şuradan yakıyoruz. İnşallah elimde patlamaz. Hadi. Lan olma. Aa, oldu. Vallahi oldu. Bu sefer oldu. Aa, adama ne yaptım ya? Hiç hoş bir şey yapmadım. Kanka kazmayı alıp şuraya mı kıracağım? Aa, beni burada bekliyorlar.
Evet.
Onun da adı kazma değildir, baltadır, tamam.
Kanka balta kazma fark eder mi?
Merdivene atlayın, ölmeyin. Aa, lan ay.
Aa <laughs> ne güzel öldün öyle.
Hop. Ha. Şimdi de buna biniyoruz. Ben gider, bay bay. Hoşçakalın.
Dur lan. Biz de gidelim.
Ha. Hoşçakalın.
Lan dur ben gelemiyorum.
Lan.
Aa, burası kırılacak.
Bir şey diyeceğim, bensiz gitti.
İşte geldim. Neredeyim? Ne oldu? Ay arkadaşlar başardık. Oley Be, nasıl mı başardık be?
Bitti lan.
Vallahi da bitti.
Vay be.
Evet arkadaşlar, başarımı burada görebilirsiniz. Muhteşem başarımla buradayım işte. Gördüğünüz gibi. Git onun da başarısı. Pamuk'un başarısı nerede yazıyor?
Bekle.
Pamuk seninki yazmıyor.
Başarısız olduğu için.
Hayır, okey'e bastım, şimdi gelmesi lazım.
Hani?
Hayır hayır. Başarısızsın sen.
Aa, Pamuk'unki yok.
Nasıl gelmiyor?
Aa, başaramamış.
Lan nasıl yok? Nasıl başaramadım? Pizzayı mı getirmedim? Böcük abi miyim ben? Ne oluyor?
Kanka niye seninki yok? Neyse yapacak bir şey yok abi.
Kanka sen niye aynı elemanısın burada?
Ben ayın elemanı seçildim önce ben gittiğim için. Gördüğünüz gibi.
Ha.
Önce ben geldim, bir de senden önce bitirmişim kanka. O yüzden.
Ha, o yüzden tamam, bir dakika en fazla.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim ve arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Öptüm, öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.